Koparma gülleri dalında kalsın Beni yaktın bir de bülbül yanmasın Of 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 Duymuyorsun gönlümdeki Feryadı. Bir gün olur sen de böyle seversin Bir gün olur sen de feryat edersin Bir heves yordun aşka sevgi Manasızdı sence tüm duygularım hayatıma girdin söyle ne diye gençliğimi yıktın söyle ne diye manasızdı sence tüm duygularım. Hayatıma girdin söyle ne diye Gençliğimi yıktın söyle ne diye Belki bir gün beni hatırlayınca Yüreğin burkulur gözlerin dolar. Yüreğin burkulur gözlerin dolar. Kapılınca sende bir vefasıza bahar görmeden gençliğin solar. Bahar görmeden gençliğin solar Kapılınca sende bir vefasıza Bahar görmeden gençliğin solar Bahar görmeden gençliğin solar Bir her başka sevgi öyleyse dünyada da yaşamak niye manasızdı sence tüm duygularım hayatıma girdi söyle ne diye gençliğimi yıktın söyle ne diye manasızdı sence tüm duygularım hayatıma girdin söyle ne diye Gençliği yıktın söyle ne diye Manasızdı sence tüm duygularım hayatıma girdin söyle ne diye gençliği yıktın söyle Nadia <Niccoughs>